2, 3, 4, 5 artı scooter. Her şeyimiz hazır mı? Toparladık mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Çantamız var.
Hangi çantamız? Ay evet, Rüya'nın şapkası var bir.
Şeyimiz var.
Kulaklığını unutma. El çantalarımız var.
Bir de şeyimiz var.
Islak mendil. Ay biz nasıl toplandık? <laughs> Her birimiz bildiğin evimiz gibiydi ya. Burası böyle küçük evimiz gibiydi.
Biz anne bir şeyleri unuttuk.
Ne unuttuk?
Bez.
Evet, onu da halledeceğiz. Peki dönüş yolculuğumuz, dönüş vlog başlasın mı o zaman?
Ama inanamam.
Başlasın. Ha, bizi yolculamaya gelen minik bir kuş gördüm. Merhaba minik serçe, hoş geldin. Bak orada.
Bize yemek verdiğimiz serçe olmalı bu.
Evet, bizimle vedalaşmaya gelmiş olmalı. Gitti şimdi. Geçin bakalım bir balkona. Balkonumuzu da bir göstereyim. Evet, burası bizim balkonumuzdu artık.
Anne, anne aşağı baksana.
Evet, bir tane abi ne yapıyor anneciğim?
İyi aşağı.
Çiçekleri suluyor. Burası bizim muhteşem manzaralı odamız. Burada keyifli çaylar, kahveler içtik. Hele dün akşam biz Rüya ile burada efsane bir sohbet gerçekleştirdik. Çok keyifler yedik falan filan. Şimdi ayrılıyoruz otelden. Bakalım dönüş yolculuğunda başımıza neler gelecek, nasıl bir yolculuk bizleri bekliyor. Hey, ne oldu?
İstemiyorum.
Gitmek istemiyor musun? Anneciğim, ben de istemiyorum. Ben de ağlayacağım şimdi. Ben de istemiyorum. Haklısın, ben de istemiyorum. Vallahi Rüzgar, otelde yaşamak çok güzel bir şeydi değil mi? Ne yapıyorsun be?
Her senin şeyin bir sonu var.
<laughs> Evet, her güzel şeyin bir sonu vardır. Bir de şöyle düşünelim. Şu an buradan gidiyoruz.
Hadi herkesi burada mısın?
Uyuyor taklidi yapsak babanız bizi götüremez belki. Mantıklı. Sen de hemen buraya geç.
Ama karakol çağırdılar. Bunlar gibi.
<laughs> Otel görevlileri. Çıkın çıkın.
<laughs>
Bunu yeme artık. Dün akşamdan kalma bu. Bir şey söyleyeceğim ama. Ben niçin mutluyum Rüzgar biliyor musun en çok? Kızımla, oğlumla, eşimle.
Oğlum eğlenmedin mi? O çok üzgün.
Oğlum neden <laughs> üzgün? Neden eğlenmedim? Hı?
Diskolarda nasıl eğlendiğini değil gördük.
Evet yani. Her şeyi yaptık beraber.
Oturmuşlar dans ettik.
Öyle de bir anne öyle döndüm, döndüm, dönen, dönen, döndüm, dönen hareket yaptım.
Eğlendik, güldük, denize girdik. Peki Dubai'ye gittik mi seninle?
Hayır ya, hayır yapmadık.
Gitmedik Dubai'ye.
Gittik.
Peki havuza girdik mi seninle?
Evet.
Kaydıraktan kaydık mı?
Hayır.
Evet. Dubai'ye de gittiniz ya onunla.
Dubai'ye de gittik ya.
Hayır, hiç yapmadım.
Hiçbir şey yapmadım ben Rüzgar'la.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Hiç eğlenmedim. Onunla tatilde hiç ilgilenmedim. Farkında değilsin sen Rüya.
Ben burada kalacağım.
<gasps> Odamıza... Bu çiçeğin adını bilen var mı bu arada? Çok güzel. Bak karşı balkonda da var.
İsmi anne çok güzel kokuyor.
Nektar çiçeği olabilir. Nektar kokuyor çok fena.
Hayır, çilek kokuyor.
Yok ya.
Çilek, çilek.
Neyse. Haydi bakalım çıkalım.
Peki anne, ondan anneme vereyim.
Eşyaları taşımaya başlayalım. Hadi yürü. Hayır koparma. Dalında kalsın.
Anne al sen annesin.
Tamam ver hadi ver.
Çok
Ay. Ay gerçekten çok güzel kokuyor. Al bu senin olsun. Kurutalım. Hatıra olarak saklarız. Aman. Hadi gidiyoruz. Haydi bakalım. Herkes valizlere birer tane valiz. Bu ne ya küçücük? Bunu mu alacaksın? Bu senin ellerinden öper. Yürü. Oğlum bu tarafa değil. Yanlış yöne geliyorsun, o tarafa. Efendim?
O benim değil de ben onun elini öperim ya.
Rüzgar <laughs> ne yapıyorsun? Hadi gel ben sana yardım edeyim.
Hayır yani ben ne?
Çıkarabilir misin peki? Arkadaşlar bizim otel yolculuğumuz dedim ya. Otel tatilimiz burada sona erdi. Şimdi gidiyoruz otelden. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Karşıya gideceğiz arkadaşlar.
Evet, Karasu'ya gideceğiz. Sonra bir dakika, Karasu'dan sonra nereye gidiyoruz?
Tamam ben başım. Armutluya.
Dön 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 dön, bilemedin.
Bir ay boyunca.
Yazlık vlog başlıyor olacak o zaman da. Burası otel vlog'tu. Yazlık için yazlık
Nasıl yapacağız? 1, 4, 5, 7.
videolarımızı beklemede kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabamızı yıkayacağız. Hazır mısın? Önce bir beze ihtiyacımız var. Gidip bez alacağız. Koş içeriden para al gel. Koş. Bezi neyle alacağız başka? Markete gideceğiz. Market arabayla gidelim mi senle ikimiz? Hadi gel. Ben bunları arabanın önünde unutup böyle gidiyormuşum. Bakalım. Önce arabanın temizliğine içeriden başlayacağım. Evet, şöyle bakıyoruz. <gasps> Allah. Allah, her yerde limonatalar, suluklar, arka taraf. Bu arabanın gerçekten temizlenmesi lazım. Nerede kaldı Rüya? Hadi gidelim ya. Şu bezi alıp gelelim önce. Sonra arabaya deli gibi yıkayacağız. Ay acaba arabayı yıkarken Rüzgar'la Rüya içine mi su atsam? Ay süper fikir. Bez almaya gidelim mi? Hadi atla o zaman arkaya. Allah. Ayakkabılar falan da var. <laughs> Ayakkabılarını çıkarayım. Şu an doğru zaman değil. Daha sonra inşallah anneciğim. Hazır gibi. Suyu göndereyim mi Rüya? Gönder gelsin yapalım mı? Hazır mısın buna? Kapıları bir kapatsak mı acaba?
Şu arkayı bir alalım önce, şu kirli yere. Kabasını alıyoruz.
Tam bence yine de kapıyı kapatalım. Dur ben kapatayım. Hadi gel gel, arabayı yıkıyoruz. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bakalım su gidiyor mu? Geliyor mu? Evet, şimdi arabaya doğru tut Rüya. Evet. Çok güzel. Devam devam. Bu iş sanki ben yapsam daha iyi olacak gibi. Ver bana. Yukarıdan tutmak lazım. Evet, süper gidiyoruz.
Ben yapsam daha iyi olacak sanki.
Bak o da benim elim.
Su kesildi.
Aa, su kesildi. Eyvah. Su kesildi. Rüzgar su kesildi. Rüzgar suyu kapattın değil mi?
Seçiyorum.
Ya çabuk ya. Tamam sen aç hadi. 3, 2, 1. Su geldi mi? Yürü yürü yürü. Yıkamaya devam. Yürü.
Ama sakın aç, kapatma anne.
Hiç kapatmayacağız anneciğim. Evet, nasıl gidiyor?
Araba yıkama işi.
Hey, bir şey söyleyeceğim.
Anne, anne, anne şeye döndü.
Bizim arabamız
24 saat, 24 saat araba yıkama işine döndü.
24 saat araba yıkama challenge. Ne dersin? Bir şey söyleyeyim mi? İçinin pisliğinden dolayı zaten muhtemelen 24 saat temizlik yapacağız.
Ne yapmadı?
Sakın köpüğe basmıyoruz, tamam mı?
Niye bak?
Çünkü bunlarda kimyasal var ve vücudumuza değmemesi gerekiyor.
Ya o yıkanacak.
Ustam fırça içeride değil, fırça burada. Usta fırça burada. Fırça burada.
Nerede?
Bak soluna. Heh, o gel.
Kapıyı alalım olur.
Yere değdirme.
Ya.
Ay, yere değdirme, toz olmasın. Şu şekil tutalım. Allah. Bu da hiçbir doğru bir yöntem değilmiş. Evet, yeniden önce ilaç sıkıyoruz. Arkada çıkmayan lekeler var. Önce onları hallediyoruz. Sonra da ön taraftaki, bakalım ön tarafta lekeler var mı? <gasps> Ay, camlarımız çok. Sen iç camları sileceksin biliyorsun değil mi?
Anne. Ben diyeceğim bu sesim olur mu?
Boş verme.
Olur vallahi, çok hoşuma gider. İç camlar sizde o zaman. Şimdi Can bana dedi ki kova lazım, arabayı köpüklü kova. Bu olur herhalde. Dur götüreyim bakalım. Hayatım.
Çok büyük tatlı.
Köpüklü kova için bu kova uygun mu sence?
O büyük biraz. Daha şey yok mu? Su yok mu?
<laughs> Bu iyi diye düşündüm ben. Neyse tamam, gideyim daha büyüğünü getireyim.
Ama.
Su, su kapandı. Rüzgar, su lazım. Ben şuralarda birazcık gezeyim, ıslatayım arabayı önce. Allah! Ben ıslandım bu arada. Evet, şuradan şöyle. İnşallah karşı evden birisi çıkmaz.
O da.
Çekil Rüyacığım. Ay bak buralara pislikler gelmiş şu aynamızda.
Her şeyi yapar.
Burayı bir teker teker alalım.
Her şeyi yıkadım arkadaşlar. Araba yıkamanın dış tarafı bitmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl gidiyoruz? Fena değiliz bence. İkinci partı izleyeceksiniz. Biraz sonra büyük köpüklerle bütün arabayı yıkayacağız. Şu anda ilk bölümünü bitirdik. Lekelerimizle savaştık. Tekerleklerimizi yıkadık. Kabasını aldık yani aslında. İç temizliğe birazdan giriş olacağız. Bu videoyu izlemek için, devamını izlemek için izlemede kalın.
Arkadaşlar bizim videomuz beğenmiş.
Kovamız geldi. Asıl kürekle şimdi neler yapacağız? Ay kürekle dedim ya. Kova deyince aklıma direkt kürek geliyor nedense.
Taşıtıyorum.
Taş atma, hayır.
Kovayı önce bir...
Evet, bir tane bir şey var burada, bir hayvan.
Şey yaparız.
Bu arada arkadaşlar.
Anne, anne bir de bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika ya, söyle.
Eli versene bir saniye.
Bu arada arkadaşlar Can abi de buradan böyle fışık diye ıslat diyenler yorumlarını yazsınlar.
Şey döksene biraz daha su.
Tabii hep ben köpükledim ama işte gördüğünüz gibi Can'ın abiniz yapıyormuş gibi görünüyor. Ama arka tarafı bir görün. Hep ben temizledim. Şaka şaka, çok zor bir işmiş. Kaldırayım mı silecekleri?
Kaldır.
Allah, ben de kalkıyordum onunla beraber. Şunu da kaldırayım. Allah, evet. Rüya ya, ben bu işi daha şey düşünmüştüm. Çok eğlenceli ama bizlik değilmiş ya.
Bir temizleyecektik hani.
Ne diyorsun?
Baba ben de deneyim.
Evet, bence de Rüya ve Rüzgar da denesin aşkım. Hayır, hep beraber dedik.
Evet. Denemek isteyen para versin. 50 lira verene yaptıracağım.
200 lira veririm.
Parayla denetiyor.
Veririm.
200. <laughs> Arabayı...
200 lira veririm.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Şimdi ciddi bir problem var ortada.
Ben kaldırıyorum.
Normalde araba yıkatmaya götürsem para...
Arabaya kadar.
Bir dakika, sen para alacaksın.
Hadi al. Sen bir başla.
Başla Rüzgar. Bence şuna koy ki. Bence orası değil. Bak şurası daha mantıklı. Ha. Tut. Tut Rüya, bırak. Ha. Aşağı aşağı. Ha. Evet. Çalış çalış çalış. Rüzgar sen de arka tarafı yapacaksın. Camları hallettik. <gasps> O ne? Daha temizliyoruz. Dur hacı bir dur ya. Bir temizleyelim sonra gene batır. Evet Rüya devam. Farları falan iyice. Evet tamam. Şimdi sıra Rüzgar'da. Rüzgar sana yeni köpük lazım şimdi. Ay baksanıza ne kadar Rüzgar, gel bak gel. Ne kadar güzel köpüklü bir su. Sen arka mı ön mü?
Ben
Ön. Tamam hadi çık çekil. Ben götüreyim oraya kadar sana vereyim, olur mu? Oh bol köpüklü. Gel. Şuraya geç, tam önü tam önü.
geçtim.
Evet çalış.
Bütün her yeri yapacağım.
Evet bana bak, bir tane fotoğrafını çekeyim be. Bir tane daha. Devam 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 çalış.
Ben her yeri yıkayacağım.
Tamam biz yorulduk ya, gelin. Gelin gelin. Biz sonra sudan devam ederiz.
Ben çünkü daha güçlüyüm. Sadece önleri ben
Aklımda süper bir fikir var. Gelin böyle.
Anne.
yapacağım.
Kapılar kaldı, kapılara da yap. <laughs> Rüzgar güzel söyledim değil mi? Kolaymış ya bu araba yıkama işi. Al sen de araba yıkarken.
Çok kolay.
Hayatım çok kolaymış ya araba yıkamak. Ben çok sevdim. <laughs> Neyse tam bu kadar gırgır yeter. Suyu açalım, çalışmaya yeniden başlayalım. Aç Rüzgar suyu, koş. Rüya sen mısırlarını al ve birazcık kenara çekil. Oh şöyle.
Ben de yıkayabilir miyim?
Ay dur Rüzgar, su bitiyor, su kesiliyor. Hii, araba yıkarken su kesilirse bittik biz, biliyoruz. Allah dur, üstüne geliyordu dur. Evet şöyle çok güzel. Evet şöyle.
Gerçekten çok kolaymış ya.
Sen mısırını al tabii tabii. Oh sana kolay. Şu üstleri de yapalım. Öbür taraf camların içleri çok kötü durumda.
Arabadan fiş düşmüş, o da ıslandı.
Allah su kesildi. Rüya eyvah, araba yıkarken su kesildi. Ne yapacağız? Allah! Rüzgar. Rüzgar, Rüya ıslandı. Benim ıslatmak istediğim isim bu değildi. Evet bu camlardan devam ediyorum ben. Güzel temizledim bence ya. Su kesildi diye rüzgarla biraz uğraşmasak daha kolay olacak aslında işimiz. Arkadaşlar bu araba yıkama muhabbeti. Aa su gene gitti. Rüzgar. Bakayım rüzgar mı yine? Heh yeniden açıldı. Bu çocuk beni ıslatmak için uğraşıyor. Anlıyorum onu. Şu aynamızı temiz. Yine gitti, su yine geldi. Ben bu şekilde araba yıkayamam yalnız. Usta ben çok zor şartlarda çalışıyorum. Suyun bir açılıyor bir kapanıyor benim ya. Ben çalış...
Ay cana gitti su, eyvah. Buradan bana köpük atmaz değil mi yukarıdan? Şöyle şunları yıkayalım. Evet arkadaşlar, araba yıkamayı seviyor musunuz? Su gene gitti. Araba yıkadınız mı daha önce? Hiç yorumlarınızı yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.